Ha, o bir basamakta çıkılır zaten oraya, elli santim bir şey değil.
Muhtemelen veya iki basamak. Şuradan da beton atacağım.
Nereye?
Şu tam uç noktaya gömeyim mi? Şu L var ya, L var ya.
Şu köşeye. Ha?
O L'nin tam köşeye bırak. Çalışmalar hızlı bir şekilde devam etmekte şu anda. Yaklaşık bir hafta on güne kadar biz işimizi teslim edeceğiz.
Ne zaman başladı?
İki buçuk ay civarlarında oldu.
Bittiğinde, çalışmalar bittiğinde burası son haliyle burada neler olacak?
Burada neler olacak? Dinlenme platformlarımız olacak, seyir alanlarımız olacak, patika yolumuz var mevcut gördüğünüz gibi, aydınlatmalarımız, güvenlik sistemlerimiz tümüyle mevcut.
Manastıra girilebilecek mi?
Manastıra tabii ki girilebilecek ama manastırın ayrıyeten bir çalışması var. Şu anda devam etmekte. Onu ayrı bir arkadaş yapmakta.
Yalnız şu an e, kayaların altındayız. Pek güvenilir gözükmüyor. Gelen turistler e, rahatlıkla girebilecekler mi manastıra?
Tabii ki onun herhangi bir riski yok. Zaman bizim işimiz bittiğinde, içerinin işi de bittiğinde tamamen çok rahatlıkla, güvenli bir şekilde girebilecekler.
Tabii Şebinkarahisar çok eski bir tarihe sahip. Tabii milattan önceye dayanan bir yerleşim yeri burası. Ve bu manastır da Şebinkarahisar tarihinde önemli bir eser. Ve burası e, tarihin net olarak bilinmemekle birlikte milattan önceye dayanan yine bir eser. Ve şu anda da Şebinkarahisar için gerçekten turizm açısından önemli bir eser. Ve şu anda Turizm Bakanlığı tarafından restorasyon çalışmaları yapılıyor. Yapılıp bittiğinde buraya e, inanç turizmi açısından Şebinkarahisar'a yabancı ülkelerden birçok turistlerin geleceğini biliyoruz ki şu anda onarılmadığı halde yabancı ülkelerden, özellikle Yunanistan'dan turistler geliyorlar. Ve bu onarıldıktan sonra Giresun turizmine ve Türkiye turizmine önemli bir katkı sağlayacak önemli bir eser. İnşallah şu anda restorasyon projesi devam ediyor. Bittiğinde Şebinkarahisar turizmine katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Restorasyon tamamlanmasına yaklaşık bir hafta kadar bir zaman kaldı. Ee, bir
Yok, bir hafta değil, daha tahmin ediyorum bir birkaç ay sürecek çünkü mimari projeyle ilgili bazı problemler vardı. Onları şu anda e, Trabzon Röleve Müdürlüğü'nden onaylar alındı. O projeler onay alındıktan sonra e, tekrardan restorasyona devam edilecek. Onun için biraz tahmin ediyorum gecikecek gibi. Yani bu yıl sonunu bulur tamamlanması.
restorasyon tamamlandığında turistler geldiklerinde neler bulacaklar?
Şimdi tabii orası biraz önce de ifade ettiğim gibi çok eski bir eser. Orası bir manastır olarak kullanılmış. Orada üst kısmında kilise, kilisesi var. Orada tabii kendi ibadetlerini yaşayacaklar. Biz işte bir camide neler buluyorsak Hristiyan alemi de oraya geldiğinde orada kendilerine ait bir şeyler muhakkak ki bulacak.